Selamlar arkadaşlar. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü geçeli tam tahminen altı gün oldu ama biz üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde ne demiştik? Şöyle demiştik. Biz bütün engellilerin yanındayız. Hepsinin daha iyi yaşam şartlarına, daha eğitim iyi koşullara sahip olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız dedik. Yapılıyor mu? Evet. Yapılmaya çalışılıyor elbette ki. Yani hiç kimse bu konuda göz ardı edemez. Mesela Down Türkiye Derneği, Otizm Derneği bunun için bir sürü şey yapmaya çalışıyor. Yani küçük küçük ilerleniyor. Belki hani derler ya, gittik gittik ama bir arpa boyu yol gidemedik diye. Belki bir arpa boyu yol giderek ilerleniyor ama bir şekilde ilerleme sağlanıyor. Bu açıdan da olumlu bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bugün duyduğumuz şey, daha doğrusu dün duyduk. Bundan birkaç gün önce <laughs> ve öncesinde de bir sürü şey duymuştuk ama dünkü de bunun üzerine aslında tuz biber gibi oldu diyelim. Duyduğumuz işte, yaşadığımız şeylerin üzerine. Ee, çocuklardan bir otizmli öğrencimiz, evladımız e, sandalyeye bağlanarak işte eğitim adı altında durduramıyoruz, işte e, yapamıyoruz, bir türlü engel olamıyoruz adı altında işte sandalyeye bağlanarak bazı işte annenin gelmesi mi bekleniyor, işte öğretmeni yokmuş, öğretmenin gelmesi bekleniyor. Bir sürü farklı farklı şey var ortada tabii. Bunlar söylendi vesaire. Duyduk bunları, yaşadık ama e, yalnız şöyle bir durum var. Yani siz travmatize ederek birini iyileştiremezsiniz. Yani o çocuğun o sandalyeye bağlayarak çocuğa eğitim vermenizin yani ne kadar aklı selim bir yol, onu tabii düşünüp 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 bir daha düşünmek lazım üstüne. Çünkü hiçbir şekilde e, davranışı travmatize ederek çözemezsiniz. Davranışı çözerek çözeceğiniz şey e, çocuğu eğer bir sandalyeye bağlamaksa e, o davranışın ortadan kalkmasını böyle sağlayacağınızı düşünüyorsanız böyle bir şey imkansız. Yani siz bunu normal gelişim gösteren herhangi bir çocuğa yapıp oturtturun ve zorla çocuğa işte matematik öğretmeye çalışın. Öğrenmediği zaman da bir bağlayın. Bağladıktan sonra o çocuğun tepkisine bir bakın bakalım. Yani şimdi normal gelişim gösteren bir çocuk nasıl bir tepki veriyor? Otizmli bir çocuk nasıl bir tepki veriyor? Yani bence üç aşağı beş yukarı aynı tepkileri vereceklerdir. Çünkü e, kendisine tehdit oluştuğunu, tehdit oluştuğunu, bedenine, güvenliğine tehdit oluştuğunu düşünen herhangi bir insan da benzer tepkileri verecektir. Ben bunu söylüyorum. Yani böyle olur. Bu, bu budur yani insan doğasında var olan şey bu. Kedi, köpek, hayvan herhangi bir şey de düşünseniz yine aynı tepkiyi verecek. Canlı tehdit altındayken kendisi mutlaka savunmaya geçecek, bazı e, tepkisel hareketlerde bulunur. Şimdi siz otizmli bir çocuğu bağlayacaksınız ve eğitim e, veremiyoruz biz bu çocuğa, işte bir şeyleri öğretemiyoruz. Ne yapacağız? E bağlayalım bunu, işte hareketlerini kısıtlayalım, o şekilde öğretelim. Arkadaşlar zaten eğer bu çocukta davranışsal bir takım sorunlar varsa masaya oturtup o çocuğa kırmızı şudur, sarı budur, mavi budur, yeşil budur, işte bir budur, iki budur, üç budur, hadi şöyle de çiz, hadi böyle de çiz demenizin bir manası yok. Bakın davranışsal bir takım çözüm sorunlar varsa önce bu davranışsal sorunları çözmeniz gerekiyor. Bunları çözelim ki ondan sonra o çocuğa gerekli olan akademik becerileri verelim. Şimdi bir çocuk öz bakım ve bir arkadaşım anlatmıştı. Ee, karşımda yirmi bir yaşında dedi bir öğrencim geldi dedi. Daha dedi çocuk dedi yani burnunu silmeyi bilmiyor ama biz ona dedi şey yapma, yani bana yani söylenen şey özel eğitimde çalışıyordu. Biz dedi ona bana söylenen şey dedi bu çocuğa işte şeyleri öğretmem gerekiyor. Renkleri öğretmem gerekiyor. E şimdi çocuk burnunu silmeyi e, tam olarak e, nitelikli yani beceremeyen bir çocuk, tam ve istenen düzeyde gerçekleştiremeyen bir çocukta biri, ikiyi, üçü, dördü öğretelim diye beklerseniz ne yazık ki hata edersiniz. Yani oturup bağlayıp bağlasanız da öğretemezsiniz yani. Bunun teknikleri vardır. Literatürde de belirtilmiştir, makalelerle açıklanmıştır. Bir sürü insan bunun üzerine yazı yazmıştır. Bir sürü teknik geliştirilmiştir. Bunlar yani bunun üzerine kafa yoran insanlar var. Yani hiçbir şey bilinmiyorsa bile en azından ya bu ne denmiştir acaba? Bunlara nasıl çözüm getirilmiştir? Ne yapılabilir acaba diye insanın bir açıp bakması gerekir diye düşünüyorum. Yani bağlamak e, insani bir boyut değil ki bu iş. Ya nasıl bağlıyorsunuz? Bir de onu da düşünmek zaten bambaşka bir travma. Bambaşka bir travma yani. İnsan için de bambaşka bir travma. Bağlamak, bağlayarak eğitim vermek, işte elini kolunu tutmak. Ya fiziksel olarak herhangi bir çocuğa zaten temas edemezsiniz. Yani temas etmemelisiniz de. Bu şekilde temas ediyorsanız zaten suç işliyorsunuz. Bu çocuğun özel gereksinimli olması sizin o çocuğa o şekilde davranabileceğiniz de haklı göstermez. Göstermez. Bu kadar basit. Yani hani merdivenden bir e, çocuğun, otizmli yine bir çocuğun e, şey e, yine bir eğitimci tarafından hani atıldığı bir durum vardı. Oradaki gibi aynı. Yani çözemezsiniz yani karşınızdaki çocuğa bu şekilde davranarak sorunları çözmeniz mümkün değil. Mümkün değil yani. Aynı bu şuna benziyor. Yani sen matematik öğrenemiyorsunuz deyip e, ya da tarih bilmiyorsun deyip normal gelişim gösteren bir çocuğa her gün e, işte tarih dersine sokup sıraya bağlayıp elini kolunu bağlayıp hiçbir şey yapmadan direkt öğretmeni dinleyeceksin deyip kafayı da sabitleyip böyle sabitleyelim, kafayı da böyle sabitleyelim, elini kolunu bağlayalım, hadi dinle, öğretmeni dinle sadece deyip öğretmeye çalışalım. Aynı bunun gibi bir şey. Ben lisede öğretmenim.
Ben çocuk istemezse öğrenemeyeceğini biliyorum zaten. Yani çocuk istemezse hiçbir şey yapamazsınız. Çocuk sizi sevmezse hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. Doğru teknikleri doğru zamanda uygulamanız gerekiyor. Özel eğitim dediğimiz şey, özel eğitim dediğimiz şey zaten bu. Yani normal bir eğitim müfredatının dışında o çocuğun gereksinimlerine, neyse gereksinimleri ona göre uygun ortam, uygun koşullarda ve insani olarak yaklaşarak, insan olarak, insani olarak yaklaşarak bu eğitimi sunmak. Çocuğa fiziksel olarak temas edebileceğiniz tek bir nokta vardır. Çocuğun can güvenliği tehlikedeyse temas edebilirsiniz. Onun dışında asla çocuğa temas edemezsiniz. Yapamazsınız yani. Elini kolunu tutamazsınız, bacağını tutamazsınız. Yapamazsınız. Böyle bir şey yok. Bunun tekniği var. Bilmiyorsanız öğrenmeniz gerekir. Bilmiyorsanız mutlaka bu işi iyi bilen, bu işi <clears throat> artık uzmanlaşmış, mutlaka e, alanda bir sürü e, arkadaşımız vardır. Onlarla konuşabilirsiniz. Onlardan bilgi alabilirsiniz. Makale okuyabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani birazcık üzerine düşünebilirsiniz. Tek yolunuz çocuğun elini kolunu bağlayıp masaya oturtmak olmamalı diye düşünüyorum. Yani bunu yapmalıyız diye düşünüyorum. Lütfen artık şeyi geçin ya, insan olduğunu unutmayın lütfen. Karşınızdaki bir insan, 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 hayvan, kedi, köpek, bitki, ne olursa olsun. Hepsinin bir yaşam hakkı var. Hepsinin bir yaşam hakkı var ve biz o yaşam hakkına saygı duymak zorundayız. Hoşlanmıyor olabilirsiniz. Görmeye de tahammül edemiyor olabilirsiniz. Ama asla onun yaşam hakkını elinden alamazsınız. Haklarını elinden alamazsınız. Bu bu kadar basit. Çok basit. Hakkı var hayatta ve siz ona istemediği herhangi bir şekilde temas edemezsiniz. Bu kadar.